Senin tosunun şeyine benzemez.
Kardeş bomba kamerayı durdurmayacağım. <laughs> Hiç çekemedim la güneşi.
Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi benim aslanım. Hadi. Hadi benim oğlum. Vur oğlum. Hadi. Vur oğlum. Vur oğlum. Vur oğlum. Hadi benim oğlum. Hadi. Aslanım benim. Hadi benim oğlum. Benim oğlum. Aferin. Hadi aslanım benim. Hay maşallah. Hadi benim aslanım. Haydi oğlum. Vur oğlum. Hadi benim oğlum. Vur oğlum. Hadi benim aslanım. Es.
Maşallah çok güzel attı sen işte ya.
Vur oğlum. Hadi. Vur oğlum. Hadi aslanım benim. Vur oğlum. Aferin benim oğlum. Hadi benim aslanım. Vur oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi benim aslanım. Vur oğlum. Hadi benim aslanım. Hadi oğlum. Vur oğlum. Hadi benim aslanım. Hadi oğlum. Aferin benim oğluma. Vur oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Oğlum. Haydi benim aslanım.
Tosunlar nefes al. Kendi halına bırakın.
Hala böyle vururlar.
İşte tosun olsa işte girmem.
Oğlum.
Burada sıkıp da buraya gelirse biz dedik hiç güleşmeyecek diye.
İyi tosun abi, güzel güreşir bu ya. Tipi mipi güzel.
Tipi güzel de hiç tutmaz diye düşündüm.
Vur oğlum. Vur oğlum. Haydi oğlum.
Aha.
Burak işte kendi baş yaptı sporu.
Ya yok
Hadi. Hadi oğlum. Vur oğlum seni. Hadi oğlum. Hadi benim aslanım.
Mal durmuyor ki ya.
Bir şey olacak ki mal dursun, bir şey olmaz, mal durur mu?
Hadi benim oğlum.
Az bir.
Aç oğlum. Vur oğlum. Aç. Haydi sen vur oğlum. Aç. Hadi. Haydi benim aslanım.
Ben sana yerinde olsam ayıp ederim.
Ha?
Ayıp ederim.
Ya siktir et, bir spor yapsın.
Vur oğlum.
Oynasın ya küçük ya.
Vur oğlum.
Nerede güleşmiş ki ayıp edeceğim.
Şu az tosun az çekinerek Niyeyse kafasını ağrıyor.
Hadi lan. Haydi oğlum.
Maçın var mı?
Haydi oğlum. Haydi benim oğlum. Hadi. Hadi. Haydi benim oğlum. Hadi. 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 Haydi oğlum benim be. Hadi. Hadi.
Oraya gel. Oraya gel. Orası yok.
Hadi. Benim oğlum.